Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmaîn. Amma Ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Hadislerle İslam kitabından devam ediyoruz. Bölüm Vahiy Allah'ın ezeli ve ebedi sözü. An Enes قال قال Ebu Bekr radıyallahu anh ba'de vefatı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Ömer intaliq bina ila Ümmü Eymene نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها فلما انتهينا إليها بكت فقال لها ما يبكيك ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم فقالت ما أبكي أن لا أكون أعلم أن ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم ولكن أبكي أن الوحي قد قد قطع من السماء feheyyecet huma alel buke feceala yebkiyani ma'aha Enes bin Malik anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Hazreti Ömer'e haydi Allah Resulü'nün ziyaret ettiği gibi biz de Ümmü Eymen'i ziyaret edelim dedi. Yanına vardığımızda Ümmü Eymen ağlamaya başladı. Niye ağlıyorsun? Allah katındakiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için daha hayırlıdır dediler. Ben Allah'ın katındakilerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için daha hayırlı olduğunu bilmediğimden ağlamıyorum. Asıl gökten inen vahyin kesilmiş olmasına ağlıyorum dedi. Ümmü Eymen bu sözüyle Hazreti Bekir'i ve Hazreti Ömer'i de duygulandırdı. Onlar da birlikte ağlamaya başladılar. عن عائشه ام المؤمنين انها قالت اول ما يبدا به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحه في النوم فكان لا يرى رؤيا الا جاءت مثل فلق الصبح ثم حبب اليه الخلاء وكان يخلو بغال حراء فيتحنث فيه وهو تعبد ليالي ذوات العدد قبل ان ينزع الى اهله ويتزود لذلك ثم يرجع الى ختيجته فيتزود لمثلها حتى جاءه الحق وهو في غار حراء فجاءه الملك فقال اقرا قال ما انا بقارئ قال فاخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد ثم ارسلني فقال اقرا قلت ما انا بقارئ فاخذني فغطني الثانيه حتى بلغ مني الجهد ثم ارسلني فقال اقرا Ve kuntumana bicalin fekhadani feghattani althaltha thumma arsalani feqal iqra bismi rabbikal ladhi halaq halaqal min alaq iqra wa rabbukal ekram alladhi allamal qalam allamal insane ma lam yalem Müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Allah Resulünün sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahi almaya başlaması uykuda doğru rüya, rüyayı sadıka görmekle olmuştur onun istisnasız bütün rüyaları gün gibi gerçek çıkardı. Sonra ona yalnızlık sevdirildi. Artık Hira dağındaki mağara yalnızlığa çekilip orada geceler boyu ailesine dönmeden tek başına ibadet ediyordu. Bunun için yanında yiyecek de götürürdü. Sonra yine Hatice'nin yanına dönüp bir o kadar zaman için tekrar yiyecek alırdı. Nihayet bir gün Hira mağarasındayken ona hak vahiy geldi. Melek geldi ve oku dedi. Peygamberimiz dedi ki ben okuma bilmem dedi. Allah Resulü yaşadıklarını şöyle anlattı. Beni tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Beni tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Sonra bırakıp tekrar oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. İkinci defa tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı bırakıp tekrar oku dedi. Ben okuma bilmem diye cevap verdim. Üçüncü defa tutup gücüm tükenince kadar sıktı ve bırakıp şöyle söyledi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan embriyodan yarattı. Oku senin Rabbin en kerim olandır. عن عائشة أم المؤمنين أن الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف يأتيك الوحي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول من نار النسيح عزت عائشة رضي الله عنه Haris bin Hişam radıyallahu anh Allah Resulü'ne sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulullah sana vahiy nasıl geliyor diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bazen zil, çan sesi gibi geliyor ki bana en ağır geleni de budur. Uğultu kesildiğinde vahyin bana söylediklerini tam olarak kavramış ve ezberlemiş oluyorum. Bazen de melek bana insan şekline görünüyor, benimle konuşuyor ve ben de onun dediklerini kavramış ve ezberlemiş oluyorum. An Ebi Said el Hudri enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, anni ve men anni al fel Ebu Said el Hudri radıyallahu rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: "Benden duyduğunuz her şeyi yazmayın. Kim benden Kur'an dışında duyduğu bir şey yazmışsa onu imha etsin." عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل ما بعثني الله من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها نقية قبلت الماء فأنبتت الكلاء والعشب الكثير وكانت منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا وصاب منها طائفة أخرى إنما هي قيعان <laughs> la tumsiku ma'an ve la tumbitu kela'an ve zâlike methelü men fukfakuhu fid dini illâh ve nefa'ahu ma ba'athen liyallahu bih fa'alime ve allem ve methelü men lem yerfa' bi zâlike ra'sen ve lem yakbal hudallâhi lezî ursiltu bih Ebu Musa el-Eş'ari'nin nahlettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahım benimle gönderdiği hidayet ve ilim Farklı yapılardaki topraklara düşen bol yağmura benzer. Bunlardan bazıları temizdir, suyu alır, bol bitki ve ot yetiştirir. Bazıları kuraktır, suyu yüzeyinde tutar. Bu sudan insanlar yararlanır. Hem kendileri içerler hem de hayvanlarını sularlar ve ziraat yaparlar. Diğer bir toprak çeşidi de vardır ki dümdüzdür. Ona da yağmur düşer ama o ne su tutar ne de bitki yetiştirir. Allah'ın dinini inceden inceye kavrayan Allah'ın beni kendisiyle gönderdiğinden Hidayet ve elimden faydalanan Öğrenen ve öğreten kimseyle Bunları duyduğu vakit kibrinden Başını bile kaldırmayan Ve kendisiyle gönderildiğim Allah'ın hidayetini kabul etmeyen Kimsenin misali işte böyledir buyurdu Sadaka Resulullah Fime kal evkema kal